Değerli arkadaşlar, bu videoyu bilhassa Turgutreis'te yaşayan ve Turgutreis'teki Bodrumlu arkadaşlara ve herkese söylüyorum. Lütfen sonuna kadar bu videoyu izleyin. Çünkü burada hayati bir mesele söz konusu. Herkesin sağlığı ve toplum sağlığı ve çevre sağlığı ve denizdeki hayat önemli. Burada bana ne deme lüksünüz yok. Çünkü bu arıtma tesisinin hiçbir size zararı yoksa da ya önünden geçerken çocuklarınız servisten hastalanacak ya da pazara giderken veya hastaneye giderken önünden geçen yol bile Dünya Bankası'nın ve Dünya Sağlık Normlarının kriterlerine hiçbir açıdan uygun değil. Etrafında kaç tane okul, kaç tane hastane ve düğün salonu ve alışveriş merkezleri ve yerleşim yerlerine 100-150 metre yakınlıktaki bu arıtma tesisini CHP'nin Turgutreis insanını hiçe sayarak ben yaptım oldu şeklindeki kötü düşüncesiyle bir yapı var. Biz bu yapının şimdilik durdurulmasını ama şu anda nereye taşınması gerektiğini de yerini defalarca söyledik. Bu videoda yeniliyoruz ve Ahmet Aras Bodrum CHP'li Belediye Başkanı da bir yerdeki konuşmasında diyor ki artık Turgutreisler düşünsün. Evet, gerçekten artık Turgutreislerin düşünmesi lazım. Şimdi videoda anlatıyorum. Burada dikkatinizi çekeceğim. Ortakent'te de böyle bir yer yapılmıştı. 2012'de, 2017'de söktü, attılar. Şimdi Ortakent'in hattını CHP'li Bodrum Belediyesi ve Muğla Büyükşehir Belediyesi başka yere bağladı. Bizler de bunu Turgutreis'in menfaati ve çocuklarımıza olan saygımızdan yapmak zorundayız. Saygılar.
Belediyesi tarafından toplam 3 milyon 144 bin lira sözleşme bedeliyle ihale edilen tesis bir gün bile çalıştırılamadan ömrünü tamamladı. Muğla 2. İdare Mahkemesi'ne imar planının arıtma tesisiyle ilgili revizyonunun iptali ve tesisin aktivasyonu halinde oluşacak kamu zararı nedeniyle projenin iptali davası açıldı. 2015 yılında açılan her iki davada da mahkeme yürütmeyi durdurma kararı verdi. Davayı açan firmanın avukatı Ayşe Bora, gazetecilere yaptığı açıklamada, gerekçeli kararda arıtma tesisi için belirlenen yerin kriterlere uygun olmadığı vurgusu yapıldığını kaydetti. Avukat Ayşe Bora, yürütmeyi durdurma kararının ardından yıkım için başvuruda bulunduklarını ve mahkemenin yıkım kararını da verdiğini belirterek şunları söyledi.
Onu da söyleyeyim. Biliyorsunuz Ortakent'te bir İller Bankası kanalı bir atık su projesi hazırlandı. Ve ileride de bir arıtma tesisi yapıldı. Bu arıtma tesisi şikayetten dolayı ki bizden önce olan bir durumdur bu. O tesis şu anda yıkım kararı, işte Danıştay'da bekliyoruz, öyle bir karar çıkacak ve yıkılacak. Kanalizasyon ne olacak? Atıl duruma düşecek. Biz ne yaptık? Ortakent kanalizasyonu Gümbet'teki kapasite artışıyla beraber oraya getirmeyi planlıyoruz. Onu da düşünerek zaten kapasiteyi arttırdık. Ve oradaki hatlarla da ilgili İller Bankası nezdinde bir Kredi müracaatımız var. İnşallah doğrudur. Geçen gün haber geldi Sayın Başkanım. Olumlu olarak değerlendirilmiş. Ortakent Yahşi bölgemizde böylelikle kanalizasyonla da ilgili sıkıntılardan kurtulmuş olacak. Yani
Yapacağımız işle bütün bu sitelerin, bütün bu müstakil evlerin hepsinin atık suları artık bu ana hatla beraber, kanalizasyon hatlarıyla beraber tek bir atık su arıtma tesisine, yani Turgutreis'e basılacak. 37 bin metreküp bölü gün kapasiteli. O yüzden müsterih olabilirsiniz. Burada herhangi bir şekilde sizin buralar çok daha şanslı bakarsanız aslında. Yani Turgut Reis'tekiler <laughs> aslında biraz daha fazla düşünmek durumunda burada. Yani <laughs>
Burası Turgutreis. Öncelikle şunu belirteyim. Hatalı ve yanlış yere insan sağlığına zararlı bir yere konuşlandırılan Turgutreis arıtma tesisinin bir yönetim zafiyeti olduğunu sizlere nokta atışlarıyla göstermek istiyorum. Evet, burası arıtma tesisinden direkt uçuşu. 200 metrede pazar yeri, 150 metrede yerleşim alanları başlıyor. Ve burada 500 metre ileride Turgutreis Sağlık Ocağı, bütün herkes buraya hastane olarak kullanıyor, geliyor. Şimdi şu binayı da Turgutreis Belediyesi'nin yeni binası olarak kiraladıkları yer buraya geliyor. Şimdi şöyle döndürecek olursak, evet, burada 500 metre ileride özel Turgutreis Tepe Polikliniği, bir hastanede burada var. Burada 600 metre ileride Bodrum 16 Nolu Turgutreis Aile Sağlık Merkezi var. Evet, burada bir tane daha okul var 250 metre ileride. Ve burada 350 metre sonraya Vedat Türkmen Ortaokulu ve Lise yeni binalar yapıldı oraya okulla ilgili. Ve hemen burada turizm otelcilik 800 metre ilerisinde. Bunları göz önüne aldığınız takdirde zaten başlı başına bir çevre felaketi, insan sağlığına, halk sağlığına zararlı bir noktada olduğunu göreceksiniz. Şimdi bu önündeki yol Gümüşlük, bu yol Gümüşlük Turgutreis yolu, dolmuş hattı yolu direkt sıfırından geçiyor. Ve burada da size göstereceğim yer Zeyyat Mandalinci İlköğretim Okulu ve burada da özel anaokullarının olduğu bir bölgenin tam ortasına yapılan bu arıtmanın derhal ivedilikle yürütmesinin durdurulması, insan ve toplum sağlığı göz önünde alındığı zaman nasıl bir çevre felaketine yol açtığı ortada ve aynı zamanda bu arıtmanın arıtılıp da verilecek suyunun bu denize verileceği zaten raporlarla ortada ve bütün paylaşımlarla denize de Kendinden 2 kilometre, karadan da 700 metre ileriye boruları döşediler. Bu suyu buradan verecekler. Pekala, bu kadar arıtma yapılmış ve biz neler yapabiliriz noktasına geldiğimiz zaman bizim önerimiz şu. Biz zaten söyledik. Şimdi burası Biler Kırmataş, eski Turgutreis çöplüğünün olduğu nokta. Bu noktayı size daha nasıl göstereyim? Bu noktada yükseklikler ve alçaklıklar hakeza ona göre yatay vaziyette göstermeye çalışırsak, evet. Şimdi buradaki tepelerin arasında bu arıtma tesisi yapılmış olsaydı, tepeleri bu şekilde görebilirsiniz arkadaşlar. Bu iki tane tepe, bak bu iki tane tepenin arasında bu arıtmanın yapılması ve burada hazineye ait ve belediyeye ait kırma taş madenlerinin maden sahası boşaltılmış yerler var. Buraya yapıldığında bu iki dağ boru görevi görerek bu oluşabilecek pis kokuyu daha zirveye çıkartıp halka gelmeden götürttürebilirdi. Ve bu noktadan bahisle bu dediğimiz alanlara 3-4 kilometre, 5 kilometre mesafede yerler olacaktı. Bak, yükseklikleri göstermek adına bunları çiziyorum. Ve çevresindeki bütün ne Gümüşlü'ye bu pis havayı verirdi ne başka bir şey verirdi. Çünkü bu arıtmanın yapıldığı yer Turgutreis'e insanlar hava almak için burada yerleştiler. Buradaki narinciye bahçelerinden az da sayısı kalmış olsa da esen rüzgarla kokusunu aldığı hava, o tropikal havayla insanlar rahatlıyorlardı. Şimdi bu havaya direkt bu mikroorganizmalı, istedikleri kadar filtreli, karbonlu falan desin, hepsi hikaye. Çünkü tek bir tesis en ufak arızada bu suyu verecekleri denizden başka bir yer yok. Bu lağımı verecekleri başka hiçbir yer yok. Ama önerimiz buraya bu tesisin taşınması. Vaktinde söyledik, yapmadılar. Ama buna emsal olarak Ortakent'te videonun sonunda ekleyeceğim ve başında eklediğim, söylediğim yerlerde Ortakent Belediyesi'nde 2012'de yapılmış, bitmiş olan arıtmayı hiçbir dayanağı olmaksızın sadece istemedikleri için bir hukuki süreç başlatıp belediyede de kapatıldığı için, büyükşehire geçtiği için CHP'li belediye de orada oy devşirmek için o Tesisi yıktı. Videonun sonunda da ekleyeceğimiz gibi şimdi Gümbet'teki arıtma tesisine Ortakent'in bütün lağımını, bütün pisliğini oraya verdiği bu videonun başında ve sonunda çok rahatlıkla izleyeceksiniz. CHP'li bu yönetimin yapmış olduğu bu garabet ve sırf ben yaptım oldu anlayışındaki bu işleyişe artık bir dur demeli, hukuki ve yasal haklardan hakkımızı aramalı. Şimdiye kadar defalarca anlattık ama en azından boruların döşenmesinin bir mahsuru yok diye bekledik ama bu tesis doğru ve akıllı bir yere alınmadan faaliyete geçmemesi yönünde düşüncelerimiz var. Bu düşünceleri sizlerle paylaşıyorum. Paylaşımlarımız devam edecek. Saygılar sunuyorum.